Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımda mutlaka işinize yarayacak bir video vardır. Şimdi arkadaşlar, Renault aracımızın tamponunu söktük. Şimdi sebebi şu arkadaşlar. Şurası hafif ıslanmış. Şöyle kaldırayım. Bakın. Burası ıslanmış. Yani buraya su gelmiş bagaja. Fakat lambadan değil. Lambanın kenarından da alıyor da şimdi buraları da temizleyeceğim. Bunun tek sebebi arkadaşlar, bagaj havalandırma ızgarası. Bakın hemen lastiğin arkasında. Bagaj havalandırma ızgarası. Buradan haliyle yağmurlu havalarda aşırı su atınca şuralardan lastik gevriyor tabi zamanla. İçine su alıyor. Şimdi arkadaşlar, bu içine su aldığı için bunun kenarlarına komple silikon çekeceğiz. Mastik, Dyson hepsi olabilir. Öteye gelelim. Bakın burada da aynı. Bak hala da ıslaklık var dibinde. Bakın. Şimdi buraları temizleyeceğiz. Güzelce çekamastiğimizi çekeceğiz. Bir daha su almayacak. Bir buradan su alır. Bir de şu farın kenarından alır ama benim farın lastikleri sağlam. Hiç bakın ıslaklık bile yok içinde. Fardan sıkıntı yok. Bunu göstermek istemiştim. Tamponu sökmek basit arkadaşlar. Ben de tamponu sökemem diye düşünmüştüm ama şimdi size onu da göstereyim. Bakın. Tamponda şuradan içinize elinizi soktuğunuzda onluk bir cıvata var. Şurada bir tane Torx cıvata var. Bunu sökeceksiniz. Ondan sonra içinden şurada bir cıvata var. Şurada bir cıvata var. Arabanın altına yatacaksınız. Arabanın altında şurada bir cıvata var. Ondan sonra dediğim gibi yine şurada bir cıvata var. Yani toplam 1, 2, 4, 5. 5 tane 10 numara cıvata sökeceksiniz. Geri kalanlar yani tampondakiler küçük küçük Torx vida. Şimdi bu çamurları da temizleyeceğiz. O Torx vidaların yerini de göstereyim size. Sökmeye arkadaşlar öncelikle şuradan başlayacaksınız. Şurada bir Torx var.
Bakın şurada. Bunu alttan bu iki taneyi, öbür tarafı da aynı. Söktükten sonra şu plastiği elinizle şöyle açtığınızda buradaki cıvatanın yerini göreceksiniz zaten. Şurada. Onluk cıvata. O cıvataları da size göstereyim nasıl olduğunu. Şunlar bakın. Şunlar. Şimdi buraya silikonları çekeceğiz. Kenarlarına. Bagaja su alma problemini çözeceğiz. Sizin de başınıza gelirse arkadaşlar mutlaka yapın. Bunun için kaportacıya gitseniz sizden 500 lira para alır. Şu an 10 dakikada söktüm. Ama bakın şu gizli vidaların olduğu yerler de şurada yani. Bakın deliği görüyorsunuz. Orada var. Şurada var. 2, 2. Onların da bakın vidaları burada. Şöyle. Çok basit. Yavaş yavaş, acele etmeyin. Tampon çok hafif plastik. Bir kişi rahatlıkla elinde tutabiliyor. Eğer aracınızda su alma sorunu olursa arkadaşlar mutlaka bunu yapın. Başka videoları da var. Onları da izleyin. İyi günler.